He, ne güzel meyveler var burada böyle. Hepsi benim olsun. Hepsini saklayacağım. Lay lay. Canım meyve istiyor. Hı hı. Ah, nerede meyvelerim?
Uğur Böceği ne oldu?
Işıl, bir sürü meyve almıştım. Buradaydılar ama şimdi yok.
Ben arayıp bularım.
Hepsini top havuzuna saklayacağım ve böylece bulamayacaklar. <laughs> Uğur böceğimden saklayacağım. Hiçbir yerde bulamayacak. Burası çok karışık zaten. Anlayamaz içinde meyvelerin olduğunu.
Antibug dur bakalım.
Ah, yakalandım. Kaçmalıyım hemen.
Muzu buldum. Karpuzu buldum. Başka neler varmış bir bakalım. Bir tane armut buldum. Uğur böceğine götürebilirim artık.
Of, Işıl meyvelerimi buldum acaba?
Uğur böceği buldum.
Aa, hepsini bulmuşsun. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz, bir şey değil.